Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen gram altında başlayalım. Gram altın alış fiyatı dört yüz seksen dört lira, satış fiyatı dört yüz seksen beş lira. Çeyrek altın alış fiyatı yedi yüz yetmiş dokuz lira, satış fiyatı yedi yüz doksan beş lira. Yarım altın alış fiyatı bin beş yüz elli dokuz lira, satış fiyatı bin beş yüz doksan bir lira. Tam altın alış fiyatı üç bin yüz on sekiz lira, satış fiyatı üç bin yüz elli lira. Cumhuriyet altını alış fiyatı üç bin iki yüz altı lira, satış fiyatı üç bin iki yüz kırk lira. Ons altın alış fiyatı bin sekiz yüz on dört dolar, satış fiyatı bin sekiz yüz on dört dolar. Ata altın alış fiyatı üç bin iki yüz yedi lira, satış fiyatı üç bin iki yüz kırk bir lira. on dört ayar altın alış fiyatı iki yüz seksen iki lira, satış fiyatı iki yüz seksen beş lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı üç yüz altmış üç lira, satış fiyatı üç yüz altmış yedi lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı dört yüz kırk dört lira, satış fiyatı dört yüz kırk dokuz lira. Gram altın alış fiyatı yedi bin yedi yüz doksan altı lira, satış fiyatı yedi bin sekiz yüz yetmiş yedi lira. Gümüş alış fiyatı altı lira kırk üç kuruş, satış fiyatı altı lira kırk dört kuruş. Beşli altın alış fiyatı on beş bin beş yüz doksan iki lira, satış fiyatı on altı bin elli üç lira. iki buçuk altın alış fiyatı yedi bin yedi yüz doksan altı lira, satış fiyatı yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira. Hamit altın alış fiyatı üç bin iki yüz lira, satış fiyatı üç bin iki yüz otuz üç lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı bin beş yüz yirmi sekiz euro, satış fiyatı da yine aynı şekilde bin beş yüz yirmi sekiz euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.